Dostlar, herkese merhaba. Günaydın. Manisa'nın sıcak bir güne uyandığı şu saatlerde herkese en güzel günler sizin olsun temennisiyle. Birkaç gündür zihnimde yer eden, dolaşan bir manayı sizinle paylaşmak arzu ediyorum. Şöyle ki, işte haberlerde Amerika'daki bu polis cinayetinden dolayı oluşan işte olaylar var. İşte yağmalar var, yangınlar çıkıyor. İşte ben de işte Amerika'nın işte Afganistan'da, Suriye'de, bütün İslam beldelerinde yaptığı işte o zulümleri gördüğümden içimde şöyle bir oh deme gibi bir duygu vardı. Ve merakla takip ediyordum. Ta ki Üstad Bediüzzaman'ın şu sözü karşıma çıkana kadar. Üstad diyor ki, hakiki bir Müslüman, samimi bir mümin hiçbir zaman, Allah Allah, hiçbir zaman anarşiye, bozgunculuğa taraftar olmaz. Neden? Zira fitne, anarşi, bozgunculuk hiçbir hak tanımaz. Aman Allah'ım. Gerçekten insanın ayarları bozulmaya görsün. Yani oradaki tamam bir haksızlığı dile getirmek için oradaki ekmek teknesinin, mağazanın yağmalanması, işte ibadethane olarak kilisenin yakılması benim nasıl hoşuma gidebilir? Bir başkasının ekmek teknesi, işte ne bileyim mallarının yağmalanıyor olması benim nasıl böyle hoşuma gidebilir? Sonra düşündüm. Demek ki insanın ayarı kaçtığı zaman ayarı kaçan terazi doğru tartmaz dostlar. Ayarı kaçan terazi doğru tartmaz. Dostlar, vücudumuzda bile işte kanımızdaki bazı değerlerin ayarı kaçtığı zaman sağlık sorunları veriyor. Aklın ayarı kaçtığı zaman hikmetsiz davranışlar sonuç veriyor. Dostlar, ayarınız kaçmasın, ayarımız kaçmasın. Sağlıcakla kalın. Vesselam.